Yaz tatili geldi çattı. Bayramdan sonra bir süre sonra okullar tatil olacak. Çocuklar çok heyecanlı ama ebeveynler de bir o kadar kaygılı. Evet, haklısınız sevgili ebeveynler. Eğer bir planınız ve bir yol haritanız yoksa bu tatil sizin için çok zorlu olabilir. Ama üzülmeyin, bir anne olarak ve bir öğretmen olarak tüm tecrübemle sizler için beş pratik tavsiyeyle geldim. Birincisi, çocuğunuzun rutinlerini tamamen terk etmeyin. Evet tatil, evet dinlenme, evet özgürlük ama çocuklar tamamen başıboş kaldıklarında hem sıkılırlar hem de huzursuzluk yaşarlar. Sabah kalkış, yemek saatleri, uyku saatleri biraz esnetilebilir ama tamamen rutinler yok edilmemeli. Eğer rutinleri tamamen terk ederseniz okul açıldığında çocuğunuz yeniden okula uyum sağlamakta zorlanır. Çocuğunuza böyle basit günlük planlar yapabilirsiniz. İşte kahvaltıdan sonra kitap okuyalım, öğleden sonra parka gidebiliriz gibi böyle küçük planlar yapılabilir. İkincisi, öğrenmeyi eğlenceli hale getirin. Tatil okul bilgilerini tamamen unutma zamanı değil. Ama tabii ki sıkıcı çalışma saatleriyle de çocuğumuzu boğmamalıyız. Eğlenmek, dinlenmek onun da hakkı. Okuma saatleri, eğitici belgeseller, yaşına uygun bilim kitleri ya da doğa yürüyüşleriyle keşifler yapılabilir. Üçüncüsü, kaliteli aile zamanı fırsatıdır. Okul döneminde çoğu zaman günümüz koşturmacayla geçer, bir yerlere yetişmeye çalışırız. Tatil bu aile içi bağları güçlendirmek için harika bir fırsat. Birlikte pikniğe gitmek, birlikte yemek yapmak, masa oyunları oynamak ilişkilerinizi güçlendirecektir ve çocuğunuzun hafızasında derin izler bırakacak. Dördüncüsü, çocuğunuza kendi alanını tanıyın. Çocuklarınızın her anını planlamak, her etkinlikte onun yanında olmak zorunda değilsiniz. Bazen çocuklar yalnız kalmalı, canları sıkılmalı, hayal kurmalılar. Sıkılmak yaratıcılığı tetikler. Bu alanı onlara tanımak gerekir. Beşincisi, sosyal becerilerini geliştirin. Yaz tatili akraba ziyaretleri, çocuklarla oynama, komşu çocuklarıyla kaynaşma, akranlarıyla tanışmak için harika bir fırsat. Paylaşmak, sırayla oynamak, bazı anlaşmazlıkları çözmek, bunun gibi sosyal beceriler tatilde kazanılabilir. Sonuç olarak yaz tatili sadece dinlenme değil, aynı zamanda gelişmek için de bir fırsat. Planlı ama esnek, eğlenceli ama öğretici bir tatil hem çocuklarımız için hem bizim için harika olabilir. Peki sizin tatil için en favori etkinliğiniz hangisi? Yorumlarda bekliyorum. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.